Benim şey çok hoşuma gitti. Hani biz yani normal seyirci, WandaVision'ı izleyen kişiler falan bu, bu nasıl bir şey bu dizi, ne anlatmaya çalışıyor, böyle teori falan üretiyor ya. Dizinin içindeki karakterler de böyle teori üretmeye falan çalışıyor.
<laughs> Aynen.
O kısımlar çok hoşuma gitti.
Aynen.
Bayağı.
YouTuber gibi.
Twitter'da falan şey yazmışlar zaten. O Ajan Wu'yla bizim Darcy bizi temsil ediyor diye.
Abi muhteşem bir ikili değil mi?
Aynen.
Evet evet.
Evet.
Ben inanılmaz eğlendim. Ya cidden Marvel hani Jimmy Woo gibi bir karaktere bile heyecan duyurabiliyor. Vallahi helal olsun. Çok çok büyük çok büyük işler.
Şey çok güzeldi ya. Ant- Ant-Man'de hani şey ona kart triğini gösteriyordu ya. Burada geliyor <laughs> yapıyor.
<laughs>
Abi bak Mar- Marvel Sinematik Evreni'nin en güzel detaylarından biri bu. Bu evren bütünlüğü, e, devamlılığı falan. Hani Ant-Man'de izlediğimiz çok küçük bir şaka.
Evet.
WandaVision'da böyle hani hiç şey söylemiyorlar bile ama işte e, Scott Lang'den öğrendim falan diye. Ant-Man'i izleyen biliyor ki e, WandaVision'da da o gönderme yapılıyor.
Aynen.
Çok keyifli bir şey detaylar bunlar ya.
O da şeyi yazdı ya, altıgenin ne olduğunu biz geçen hafta konuşmuştuk. İşte Mephisto olabilir falan. altı yüz altmış altıdan dolayı falan demiştik.
Hı hı.
O da altıgenin ne olduğunu yazdı.
Hmm, aynen tahtaya yazmıştım neden altıgen kullanılıyor diye. Mephisto demişken ya bak acaba Mephisto olmayacak mı? Hani kötü sadece Wanda mı?
Bence öyle değil ya.
Benim
Çünkü dizi,
Bence değil.
ihtimal ben biraz oraya kaymaya başladım. Ama hala Mephisto olacağını düşünüyorum.
dizi şimdi Doctor Strange'e bağlanacak ya dizi. Ondan dolayı ben öyle olacağını düşünmüyorum. Ya tabii Wanda bir tehdit ama hem bütün dünya için hem de Avengers için falan. Yine de baş kötüsü dizinin Wanda değil bence.
Bir de abi çocuk falan doğurdu şimdi. Bence illa onların onlarda Mephisto'nun parmağı vardır ya. Wanda tek başına bu kadar yapamazdı gibi geliyor.
Yani bir de şöyle bir şey var. Ee, bölümde Sword üstünde böyle tahtaya karakterleri koydular ya oyuncuları.
Hı hı.
Orada Agnes'le Agnes'in şeyi yok, detayları yok.
Bir de sarışın kız.
Dottie'nin detayları, Dottie'nin detayları yok.
Aynen.
Bir de şey yok. Ralph yok. Ee, Agnes'in eşi. Onu zaten hiç görmedik.
Evet.
Yani bu üç karakterden ikisi büyük ihtimalle ya da belki de üçü Mephisto ya da Agatha Harkness.
Zaten o Ralph'ın olmaması normal çünkü onlar da onlar da bizim gördüğümüz kadar görüyor ya. O yüzden Ralph'ı
Hı, evet evet doğru.
Aynen aynen.
onlar da görmedi daha zaten. Bir de Vision'ın da bilinci var abi şu an.
Şimdi bir dakika.
O bilinci de yine Mephisto verdi muhtemelen bir şekilde.
Ya Vision şey mi acaba? Wanda e, Vision'ın cesedini almış Wakanda'dan. Acaba onu böyle kukla olarak yek- renklendirmiş de kukla olarak mı kullanıyor?
Ben de öyle. Bence evet.
Kanka öyle duruyor ama şimdi eee, şeyde falan da dizide falan da sanki bilinci varmış gibi yani bir şeyleri fark ediyor.
Bilinci var zaten ya.
Olayların yanlış gideni falan fark ediyor.
İşte bence Mephisto ya da işte Wanda bir şekilde bilinç vermiş o şeye. Wanda da görünüşünü değiştiriyor sürekli. Bulunduğu ortama göre ya insan görünüşü ya da işte gerçek Vision'ın android görünüşüne Wanda çeviriyor onu sürekli. Orada da Wanda'nın dikkati dağıldı.
Şöyle de
Evrenin dışına çıktı. Kız Monica'yı dışarı atınca İşte bir anda yine gerçeğe dönmüş gibi olunca Vision'ı öyle gördü bence.
Orayla alakalı bir de şöyle bir nokta var. Ee, Monica'yı dışarı atıyor ya Wanda. Dışarı attıktan sonra şaşırıyor bunu yaptığına. Ellerine falan bakıyor böyle. Yani bence kendisi de bu gerçekliğin yarattığının farkında değil gibi biraz.
Ya tam kontrol onda mı o hala belirsiz. Değil mi?
Ya ben bence tam kontrol onda değil zaten de.
Şey çok iyi de baya benim şey çok hoşuma gitti.
Bence de değil.
Vision'ı gördü ya böyle şey zombi, şey zombi gibi.
Evet.
Böyle böyle bir elini ağzına götürdü. Tövbe estağfurullah der gibi.
<laughs>
<laughs> Orası çok iyiydi.
<laughs>
Gariban Vision ya.
Cidden.
Adamın çekmediği dert kalmadı.
Yalnız şey çok iyi oldu. Dizi bu, dizi bu bölümde bayağı korku elementlerine kaymaya başladı. Hani Doctor Strange ikide de korku e, elementleri olacak demişlerdi ya. Gerçi Scott Derrickson kovulmadan önce tam bir korku filmi olacaktı. O ciddi bir hayal kırıklığı yarattı. Ama dizinin bu bölümde korkuya kayması bayağı iyi.
Evet evet.
Biraz
Aynen aynen. Ya sitcom şeylerini çıkarınca zaten bayağı gerilimli bir şey kalıyor ortada.
bence zaten sitcom devam ederken gerilimi arttıracaklar artık. Yani mesela Cadılar Bayramı bölümü gelecek ama orada bayağı aslında yüzde yarısı sitcomsa yarısı böyle gerilim devam edecek. O gerilim ögelerini arttıracaklar gibi dizide.
Bu şeyden bahsettik ya, tahtada yazanlardan işte altıgen falan filan diye. O tahtanın sol tarafında işte bunun arkasında kim olabilir diye küçük bir kısım vardı. Onun altında da parantez içinde Skrull'lar olabilir mi acaba diye yazmışlar. Hani bir süre sonra Secret Invasion başlayacak, Skrull'ları göreceğiz ya. Teorilerden bir tanesi de bu Sword'un başındaki adamın Skrull olduğu yönünde.
Şeydi zaten. Mantıklı. Daha önce S H I E L D'ın başındaki adam da Skrull çıkmıştı.
Evet evet. Çünkü çizgi roman çizgi romanlarda da Sword aslında S H I E L D'ın bir bölümü.
İki kere. İki kere.
Sonradan Nick Fury S H I E L D'dan ayrıldıktan sonra onlar da kendi başlarına bir bölüm oluyorlar. Bu arada
Onlar uz- uzay üstü değil mi? Şey, e, uzay kuvveti gibi bir şey değiller mi ya?
aynen aynen. Ama S H I E L evet evet S H I E L D'da bağlı bir bölümmüş önceden.
Uzaydan gelen tehlikeleri şey yapıyorlar. Araştırmalar.
Sonradan ayrılmışlar. Bir de şey, bizim e, Monica'nın annesi var ya, şu an dizide Sword'u kuran kişi olarak gözüküyor.
Maria.
Normalde o da evet evet.
Hı. Maria. Maria'ydı galiba kadın.
Normalde o da Sword'u kuran kişi değil. Bir de çizgi romanlarda Monica daha sonradan Captain Marvel oluyor. Çizgi romandaki adı da Photon diye geçiyor. Onu da Maria'nın şeyi yapmışlar, Nick'i yapmışlar, takmalı yapmışlar.
Aynen. Bak Kaptan Marvel'la e, Secret Invasion falan olacak dedim de şey dizinin New Jersey'de geçtiği açıklandı.
Hı?
E, Miss Marvel dizisi de New Jersey'de geçiyor. Hani o ilerleyen bölümlerde ya ben çok bence çok düşük bir ihtimal ama hani Miss Marvel'da görebiliriz belki. Ama dizide büyük ihtimalle orijinal hikayesini anlatacaklar.
Olabilir.
Güçlerini yeni kazanmış olacak. O yüzden yine çok düşük bir ihtimal.
Belki
Şey olabilir. Güçlerini kazanma sebebi bu diziye bağlanabilir.
çevre şey işte haberlerde falan belki
Radyasyon yayıyor ya.
Evet.
duyabiliriz ya. Yani dizinin kendi içerisinde gönderme yapabilirler.
Aynen, o da olabilir.
Diziyle alakalı benim sevdiğim başka nok- bir nokta da şeydi. Bu Endgame'de mesela çok konuşmuştuk. Hani ee, Hulk, Hulk eldiveni şıklattıktan sonra işte nasıl geri geldiler, nasıl oldu diye.
Nasıl geri geldiler?
Burada da ilk bölümde Monica'yı gördük. Geri geldikten sonra hastanede tam bir karmaşa gördük falan. O açı bu şekilde kapatmaları çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti.
Ya o kaosu izlemek çok çok iyiydi ya. İşte bence dizinin en, e, bu bölümün en iyi kısımlarından biriydi.
Mesela
Hatta direkt en iyi kısmıydı. Çünkü
Spider-Man'de çok kötü vermişlerdi onu mesela.
evet ya, böyle spor salonuna bir anda geliyorlar falan.
Yani, ko- yani komedi çıkarmaya çalışmışlardı.
Yani çok çok yüzeysel anlat. Dizide böyle o kaosu anlatmaları çok hoş. Çünkü abi düşünsene, dünyaya bir anda üç buçuk milyar insan geliyor. Yani kaosa, kaosa yani.
Bir daha abi hepsi olduğu yere geliyorlar yani. Düşünsene uçak uçakta falan şey olanları,
Hı.
O çok konuşuldu.
gidenleri.
Sonra şey dediler.
Yok yok.
Onu güvenli bir şekilde indirmişti. Yani Hulk bunu düşünmeyecek kadar salak değil demişlerdi.
E, Kevin Feige şey, Kevin Feige şey demişti. Endgame'deki Hulk'a bu yüzden Smart Hulk diyoruz demişti. Hani uçaktakiler direkt yeryüzünde doğsun şeklinde yapmış.
Hmm.
Öyle uydurmuşlar.
Ha, öyle düşünmüş.
Yani okey.
<laughs>
Yani çok da sorun değil bence.
İyi olmuş, tamam. <laughs> Kimse ölmemiş yine.
Bu bölümde daha önce konuştuğumuz ve doğrulanan birkaç teori oldu. Mesela e, drone teorisini kim söylemişti? O helikopter drone muydu acaba diye.
Yani konuşmuştuk. Aynen. Ben söylemiştim
Evet, ben,
Benim aklıma gelmedi vallahi.
herhalde. Ama ben direkt drone olduğunu düşünmüştüm.
ben karşı ben karşı çıkmıştım bu teoriye galiba. <laughs> Olsun, olsun. Ne yapacak bir şey yok. O işte helikopter drone oldu, doğru çıktı. E, arıcı abinin de radyasyon kostümüyle geldi ama o sitcom dünyası sebebiyle arıcı kıyafetine dönüştü falan da doğrulanan teorilerden biri. Benim hala savunduğum en güçlü teori e, Agnes'in Agatha Harkness. Birinin de Ralph ya da Dote'nin de Mephisto olduğu. Bence Wanda tek kötü olmayacak dizide. Ki bence bu bölümde oraya doğru biraz kaydılar ama çok ihtimal vermiyorum ona. Hani Wanda'yı iyice düşman yapmazlar. Çünkü kadın yani sonraki Avengers filmlerinde falan da oynayacak yani. Bucky durumu olur orada. O yüzden bir kötü bir yerden çıkacak ya.
Aynen aynen.
Şey olmayabilir ama Grim Reaper olmayabilir.
Ya zaten onu yazmışlar, evet, onu ben de duydum. Grim Reaper gelecek ve e, dizide Vision'la Grim Reaper arasında bir dövüş olacak diye de şeyde zaten kafasını gösterdiler, kaskını. E, intronun birisinde. Ondan dolayı bence olacağını sanmıyorum. Ya dizi zaten Doctor Strange'e bağlanacağı için hem onunla alakalı hem de Wanda ile alakalı daha büyük bir düşman olacaktır diye düşünüyorum. Bir de çocuklar da geldi ya artık.
Bu arada sızan videolardan haberiniz var mı?
Evet.
beşinci ve altıncı bölümlerden galiba. Ya da sonraki bölümlerden. Marvel'da ciddi işten çıkarmalar olacak ya. <laughs> Birileri, birileri kovulacak abi.
<laughs> Ama abi Marvel'da hiç dikkat etmiyor.
Çok kızmışlardır.
Endgame'de de bayağı Endgame'in en önemli sahneleri sızmıştı değil mi?
O dublaj yapanların şeyi yediği boklardı.
Ha doğru. Arabistan'dakiler yapmışlar.
Aynen. Şerefsizler ya. Ben, ben spoiler yemiştim orada.
Ben izlememiştim.
Şerefsizler.
Kaçınılmaz artık böyle şeyler ya internet dünyasında.
Şimdi mesela bu yayınlanan videolarda
Ne? <laughs> Ne yapıyorsun abi sen?
<laughs> var, var. Yani Doctor Strange'e de öyle bağlanıyormuş galiba.
Hayda. <chuckles>
Bu arada sonraki bölümün tanıtım videosu da çıktı. Orada da Cadılar Bayramı bölümü geliyor sanırım. Ve e, peşinde de hemen Vision'ın şeyini gördük.
Hmm.
E, o gerçekliğin dışına çıkmaya çalıştığını falan gördük. İleriki bölümlerde bayağı artık o gerilim ve aksiyonun dozu artacak herhalde.
Evet, bir de garip şeyler vardı. İçeriye adam yolluyorlar tanıtımda. Ee, böyle Toma'ya benzer araçlarla. Bir de uzay aracı gibi bir şey var tanıtımın sonunda.
Aynen aynen.
Böyle Star Wars'tan çıkmış gibi. Garip bir araç var.
O şey olabilir mi? Hani bir tane araç gelip çarpıyor ya duvara.
Olabilir.
O araç olabilir mi acaba?
Belki.
Bilmiyorum, çok garip şeyler oluyor ya. Keşke
İçeri girince her şey değişiyor ya. Böyle doksanların filmlerine uyarlamış olabilir Wanda onları da. doksanlara falan geliyorsak.
olabilir. Paul Bettany de o kadar bomba gibi olacak dedi de. Yani gerçi yine bomba gibiydi de benim beklediğim kadar bomba gibi değildi.
Hep geçmişi gördük şimdi. Bugüne dair bir şey görmediğimiz için. Ya olayın arka planını görmüş olduk sadece. O yüzden çok bomba gibi değildi.
Aynen. Bundan sonra bomba gibi olacak umarım. O zaman burada bitirelim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diye.
Aynen.